Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriğinde Zoren hisse, Ege Endüstri, egeen hisse ve Agrot, Agrotech hissenin analizine bakacağız. 2024'te bu üç hisseye dikkat etmenizi istiyorum. Daha doğrusu içerik bu şekilde. Analiz ve yoruma değineceğiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler, bol kazançlar, yatırım tavsiyesi değildir, bilginiz olsun. Şimdi öncelikle BIST 100'ün analizine baktığımızda grafik analizine şu anki güncel fiyatı 7481, 7470'i test edebilirse bundan sonraki süreçte 2024 yılında beklentimiz 8331'i aşması yönünde olacak. BIST 100 bu şekilde tahminimizi tutarsak eğer ki bunun da üstü olabilir, bunun altı da olabilir. 9000'e de gidebilir, 10.000'e de gidebilir. Ancak 7000'e de düşebilir. Ancak 7000'in altına düşeceğini pek sanmıyorum. Dilerseniz ilk hissemizle başlayalım. Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi yani Zoren. Zorlu Enerji 4 lira 23 kuruştan işlem görüyor. Bizim 3 aylık beklentimiz, 2 ila 3 aylık beklentimiz 5,5-6 TL yönünde olması. Tahmini verilerdir. Garantisi yoktur. Kesin bir şey diyemiyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Kısa vadede Zoren hissemizi biz de elimizde tutuyoruz diyeyim. Satışlar kısmında %20'lik bir artış ve büyüme gerçekleştirmiş. Brüt kârda keza %13'lük bir büyüme gerçekleştiriyor. Esas faaliyet karında %52, FAVÖK'te %18 ve net dönem karında da %2298. Gerçekten muazzam bir rakam. Neredeyse 2298. Dönem varlıklarda %11'lik büyüme, duran varlıklarda %4, finansal borçlarda %3 zarar, net borçta %4, öz kaynaklarda da %4'lük bir büyüme gerçekleştirerek Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi bizim de hisse senedi portföyümüzde mevcut. Ancak yatırım tavsiyesi değildir. Bilgi niteliğinde bir videodur. Bu videoya dayanaraktan herhangi bir hisse alımı, satımı gerçekleştirmeyin diyorum. Devam etmek istiyorum. Ege Endüstri ve Ticaret Anonim Şirketi yani Egen bu yorumlar tarafından gelmişti. Bir arkadaşımız istemişti. Biz de bu videoya koymak istedik. Ricasını kırmamak vasıtasıyla satışlar kısmına baktığımızda %51'lik bir büyüme gerçekleştirdiğini görüyoruz. Brüt kârda %39, esas faaliyet kârı %25, FAVÖK'te %34, net dönem kârında da %32'lik bir büyüme gerçekleştirerek herhangi bir şekilde zarar tablosu oluşturmamış. Dönem varlıklarda %5, duran varlıklarda %22, finansal borçlarda %5'lik bir düşük de olsa var. Öz kaynaklarda da %18. Tablomuz fintables.com üzerinden yapıyoruz özet raporundan. Sizler de isterseniz hangi hisseyi incelemek istiyorsanız özet raporuna bakabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sponsorluğumuz vesaire yoktur. Kullanımı kolay geldiği için bu siteyi tercih ediyorum diyeyim. Fiyat beklentimiz Kısa vade, kısa orta vadede 10.700 ila 11.200 TL arasında olacağını tahmin edebiliriz, söyleyebiliriz. Ancak her videonun başında, ortasında, sonunda yatırım tavsiyesi vermemekle birlikte diye dipnot geçmek zorunluluğundayız. Hukuken suçtur. Sizler de kimsenin yatırım tavsiyesine uymayın. Kendi stratejinizi oluşturun. Kendi temel teknik analizi öğrenmeye çalışın. Dilerseniz son hissemiz Agrotech. Son zamanlarda halka arz edilmişti biliyorsunuz ki. Çok beğendiğim bir şirket. Dilerseniz ona da geçelim. Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi son zamanlarda halka arz edilmişti biliyorsunuz ki Agrot. 5 TL'lerde falan halka arz edilmişti yanlış hatırlamıyorsam 5-5,5 küsüründe. Şu anki güncel fiyatı 12 lira 07 kuruş. Özet gelir tablosunda herhangi bir veri göremiyoruz. Son zamanda halka arz edildiği için yeterince finansal verisi bulunmuyor. Ancak bilançosu çıktı, belli oldu. Bilançosuna baktığımızda %7'lik dönem varlıklarda bir artış gerçekleştirmiş. Duran varlıklarda %0, finansal borçlarda zarar, net borçta zarar ve öz kaynaklarda da %1'lik bir artış gerçekleştirdiğini görüyoruz. Agrotech'te bizim orta uzun vadede fiyat beklentimiz 20 TL ile 30 TL arasında olacağı yönünde. Ancak yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle tutacak diye bir şey yoktur. Tamamen tahmini verilerdir. Bilginiz olsun. Agrotech'te şöyle bir şey var. Halka arz sonrası piyasa değeri 6.2 milyara kadar ulaştı. Fiyat kazanç oranı ise 15.83 olarak piyasa değeri, defter değeri de 1,61 olarak videomuza devam edelim. Bundan sonraki süreçte şöyle bir konuşma yapmak istiyorum. Görselde de görmüş olduğunuz üzere abonelerden gelen izlenme süresi, yani bizleri abone etmeyen, takip etmeyen kullanıcılar %90,4 oranında, abone olan kullanıcılar ise %9,6 oranında. Abone olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Emeğimize saygı gösterdiği için. Abone olmayanlar için şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Herhangi bir ücret karşılığında abone olmuyorsunuz YouTube'da. Abone olduğunuz sürece videolarımıza daha erken erişim, hani bildirimleri de açtığınızı varsayarsak, örnek veriyorum, bir video paylaştık saat 6 itibariyle. Bildirim geldi. İncelemek istediğiniz hisseyi YouTube'a arayarak bulmanıza gerek yok. Direkt kanalımıza girerek videoyu izleyebiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde ücret talep edilmiyor YouTube abone olda. Yorum yapan arkadaşlara ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İncelememi istediğiniz hisseleri yazarak beni motive ve mutlu ediyorsunuz.
Çok acemi sayılmam, çok da profesyonel sayılmam bu hisse konusunda. Bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyorum. Herhangi bir sosyal medyada yatırım tavsiyesi verenlere uymamanızı rica ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana. Bundan sonraki süreçte yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Günlük 2 tane video atmaya çalışıyorum. Saat 12 ve 3. Ancak saatte 1 ila 4'e çekme durumum olabilir. Saat 13.00 ila 16.00 arası video atmaya çalışacağım. Günlük 3 videoya çıkarmam gerektiğini düşünüyorum bazı noktalarda, ancak abone konusunda biraz yetersiz kalıyoruz. Örnek veriyorum, bir videomuz 2000-3000 izleniyor ancak oradan gelen abone sayısı 5-6 abone. Kesinlikle yargılamıyorum. Beğenmiyor olabilirsiniz. Saygı duyarım. Ancak en azından beğenmediğinizi ya da yanlışımız olduğu noktalara yorum yaparsanız bizler de bu noktada kendimizi düzeltmiş ve daha profesyonel şekilde içerik üretmeye devam ederiz. Bundan sonraki süreçte kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hepinize hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum. 2024 yılı umarım sizin yılınız olur. Gerek sağlık konusunda, gerek kazanç konusunda, gerek mutluluk konusunda. Hoşça kalın, dostça kalın.